Ee Orhan, havadisler nasıl? Dubai'ye gittin diye dağıtmadın değil mi yine?
Yok baba ya. Ben kim dağıtmak kim? E şey, sadece yani Dubai'lilerle işler tıkırında gidince biz de biraz kutlama yapalım dedik o kadar. Neyse ne diyordum? Araplar sunumu duymak için çıldırıyorlar. Bak iyi çalışın ha. Önünüzde birkaç gün daha var. Ee, o güzel kıza da söyleyin, adı neydi? Cennet mi? Dersine iyi çalışsın.
Aslında o...
Cennet sunumu çok iyi yapacak. Merak etmeyin. Çok iyi hazırlanıyor.
Ee, sahi cennet nerede?
Evinde yangın çıktı. Bir ufak bir kaza geçirdi.
Ne? Yangın mı?
Ne diyorsunuz siz ya? Önemli bir şey yok değil mi? İyi mi Cennet?
Yok yok iyi, gayet iyi. Birkaç güne toparlar gelir. Sunumu da hakkıyla yapar.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletirsiniz. Ha bu arada ne gerekiyorsa yapın. Çünkü bu proje onun sayesinde hayata geçecek.
Ya dur. Bunu babaannem kendi elleriyle örmüştü. Ne hale gelmiş. Hiç atmak elimden gelmiyor ama.
Her şeyi atmak zorunda kalacağız galiba. Yeni şeyler almak lazım hep.
Bende de hiç para kalmadı ki. Nasıl halledeceğiz?
Ben de birazcık var. Yani taksit maksit hallederiz işte.
Besteciğim ben senden para alamam.
Neden abla? Ben de bu evin bir kızı değil miyim?
Olmaz.
Usta boyacınız geldi.
Aa, Ömer. O boyaları nereden buldun?
Bizim depoda yarım kalmış şeyler vardı, boyalar. Baktım renk de tutuyor, kaptım geldim. E hadi ne duruyorsunuz ya, sıvayın kolları. Kaytarana da fırça atarım ha ona göre.
Aa, <laughs> Selim abi arıyor. Nedense pek ilgili bizimle.
Alo. Selim Bey.
Ee, ne yaptınız? Kolaylaştırdınız mı işleri? Bir merak ettim arayayım dedim. Ee, anladım. Tamam Cennet. Bak bir şeye ihtiyacınız varsa hemen beni arıyorsun, tamam?
Teşekkür ederim Selim Bey.
Sen şirketimiz için önemlisin biliyorsun. İşlerini bitir ki bir an önce sunumuna güzelce hazırlan.
Şirketteki herkes dört gözle seni bekliyor. Herkesin sana çok selam var. Hadi kolay gelsin. Bir şey mi istemiştiniz Arzu Hanım?
Sen ne yapıyorsun?
Adaletli davranıyorum sadece. Bu projede Cennet'in emeği var, siz de biliyorsunuz.
Biz bu konuyu daha önce konuştuk.
Neyse Arzu Hanım, uzatmaya gerek yok. Allah'tan Rıza amca da benim gibi Cennet'in o toplantıda olması gerektiğini düşünüyor.